Birlikte hep yapacağız bu diğer bölümde. Bu ne? Ben bunu yaptım mı? Hatırlamıyorum. En son telefonu kardeşim vardı, bu yaptı. En son kardeşim vardı, video çektim, koydum buraya. Ta ta dermiş bu yere. Abi bunu bekle. Trenin lan bu bende işte tren. Ya abi ben de şimdi yıkarım. Ben tren oyuncularla gitti. Evet.
N11'den Türkiye'de bir ilk.
Evet arkadaşlar. En son dediğim hep yapacağım bir bölümde. Evet ama şimdi yeni bir dünya açayım. Bu dünyada kardeşimin olsun. Ararım. Bastım. Nasıl yapayım? Böyle bir aklıma dersin. İlk böyle iyi yapmayayım, kötü yapayım. Yani sonradan orta yapayım. Sonradan iyi yapalım. Yani normal bir kelime yapayım. Bu kişilik yapayım. Yani oyuna hiç kimse gelmez. Yani belki en çok Esla, Esma Nur der. Esma, Esma, Esla, Esma derler. Ablan derler belki. Ablan denmez de. Belki derler. Üçten öyle üç yatak yaparız. Belki iki, üç, üçü de derler. Vurdum yanlıştan elim vurdu. Hani elim değdi. İnşallah kapıma girmedi. Aha, devam ediyor. Bir de istediğiniz oyunlar var da yorum, benim sizin istediğiniz oyunlar var da oynamamı isteyenler oyun var da yoruma yazın, oynayabilirim. Yani oynarım. Bu kadar erken çekeceğim çünkü alam dile gideceğiz. Tense test 11. 11, 12'de uydu biter. Bilde de 12.30'da kayıtlayalım. Ya.
N11'den Türk.
Evet arkadaşlar. Benim doğum günüme de 2 ay kaldı. 2 ay 22 gün. Telası buçuğum. Kerem Kulu telası buçuğu. Kar bilmiyorum boğan mı ne bilmiyorum. Kışta soğuk havalarda. Yazda olsa daha iyi diye doğum günüm. Çünkü Sivrice'de yapardık.
Ah, ne oldu? Bir şey oldu da. Sen yapacağım tabii ki. Bakayım bir. Yok, çok kötü olur. Hadi böyle ben yani iki kart daha açayım. Çünkü yani ben böyle bilmem ahır inek gibi evdeyim. Yani böyle yapsam yani şu ikilerin yanındayım. Yani böyle. Şartlar 012 yanlış lan bu şart. Abone like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yani böyle havuz da yapamıyor. Havuz tahtadan olmaz. Bence ben bunu ağır yapalım. Biraz böyle biraz kötü yapalım. Yani akıl böyle olmaz. Yani kıralım biraz. Yani bir tane kıralım. Bu bloklardan böyle indirelim bir tane. Sonra böyle böyle siyah bunlardan yapalım. Akıl. Ama şimdi değil. En son avlu yapacağız. Çünkü yani bu ev yaptıkım video, yaptıkım ev bir bulayım. Güzel bir bulayım. Şimdilik burada kalalım. Şimdi sadece burada kalalım. Diğer videoda güzel bir yapalım. Yapalım yani. Ve de istekiniz var da ya gösterin yapalım yani. Neyse ev güzel bir modeller var da yorumları yazın. Sizin dediklerinizi yapalım. Siz de yazmazsanız, yani bulamazsanız ben kendim bulamıyorum güzel bir ev. Yani tek başıma hiç kimse videoma denmiyor. Sen böyle iki kişi güzellik. Yani hep böyle birisi dersi, birisi dersi böyle güzel değil. Yani meseleyle değerli. Sen bunu meseleyle denmiyor. Şu niye benim kanalım eski? Bir sene olacak. Double olmuş olmamış mı? Bilmem, double olmuş bir sene. Yani 3-4 ay olmuş. Ben yaşta mı başladım, kışta mı? Yaş, kışta böyle yaşta başladım. Hı. He, Cuma ayında yaştı. Kanalım 2 ay almıştır. Ya bana 3-4 ay. Bir şey olmaz çünkü kışta değil. Hatırlıyorum.
Arkadaşlar 1000 abone olalım. 1000 abone düşümü göstereceğim. Ve 2000 abonede malum 2000 abonede yani bir şey yapacağız. Güzel bir video. Güzel bir video var 2000 abonede. 2000 abonede de yapalım. 1000 abone de yapalım, belli olmaz. Yani 2000, 3000 abone yapmam. 3000 abone de devam edelim. 3000 abone bir şey yapmam. Evet. Öyle olsa da böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Okul yapalım bu bölümde, yok uzun oldu. Diğer videoda yaparım. Üçüncü videoda. Ben diğer bu bölüm bu ikinci bölüm. Hızlı hızlı yapak. Hızlı yapmıyorum, hızlı yapmıyorum. Ne yapıyorum ha? Oyun baka dildi. Hayır hayır. Ne oluyor? Ha ne oluyor? Bir kere başlıyorum. Ne oluyor? Elvan derdi mi? Telefonu kontrol etmiyorum ha. Elleri vur. Bir şey olmuyor. Döndükümde oluyor. Elfin ağzına sıktık ama. Bef olmaz ki. Ne oldu Efe? Blok koyamıyor. Bak blok koyuyorum ha. Ya diğer bölümde hızlı yapayım. Ne oldu? Bir şey olmaz. Heh, böyle. Bir kere yazıdan kırdım böyle. Ya diğer bölümde yap. Ya siz dördüncü bölümde mi yapayım? Hayır ben bu bölümü şu bölümde yapayım. Hele bir F'i böyle bir iyi bir yapayım. Nasıl kırmışım?
Ne oluyor?
Ne 11'den?
Arkadaşlar hem ben yani video bitirelim, bunun diğer bölümde sonra video 10 saat olacak. Yani 9 dakika oldu. Ya bu videoyu diğer bölümde yapalım. Yani ev, yani villa 5. bölüm. Bu taşmışlar, bu 2 3 4. Her ya 4 ya 5'te biter. 6'da da bitebilir. Çok büyük olsa 6'da bitebilir. Video bu kadar. Abone like atmayı unutmayın. Bye bye.